Herkese yeniden selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlüğüne çocuk bakacağım arkadaşlar. Ama videom başlamadan önce 3 saniye içerisinde kanalıma abone like atman lazım. 3, 2, 1. Kanalıma abone like attıysan hadi geçelim. İlk önce evi yapmamız lazım. Neden kapı açılmadı? Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın, burnum akıyor. Aa, oyunda yağmur yağıyor. Evet, çocuk eşyasını koydum. Şu an çok ses gelebilir. Evet, şimdi çocuğumuzu alıyoruz. Çocuğumuz kız mı erkek olsun. Hep kız oluyor, erkek olsun çocuğumuz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Çocuğum sus bir ya. Sus çocuğum. Sana bakmaktan içim gitti ya. Bağıra bağıra öldüm. E, e, e demeden öldüm. Çocuğum uyu, tamam mı hadi. Hadi iyi geceler. Ay kız koydu. <laughs> Uyu tamam mı oğlum? Uyu yoksa seni öldürürüm bak. Neyse uyuyayım ben de. Piş, piş, 5 dakika sonra. Ya çocuğum bir dakika bile olmadı yatalı ya. Ne ara? Tövbe estağfurullah gel ya. Çocuğum sen ne kokuyorsun? Yine altına yapmışsın ya. Of çocuğum birazcık yavaş yama ya. Şimdi senin altını değiştireceğiz. Şöyle. Heh, değiştirdim. Çocuğum bir dahakine yavaş ol, tamam mı? Çok sıçıyorsun çünkü. Tövbe estağfurullah. Çocuğum sen otur, ben yemekleri yapacağım. La hep kız alıyorum. He, ben buraları şöyle şey yapacağım. İyi, iyi. Çocuğum sus bir ya. Allah Allah, elimi aldı kalalı susmuyor çocuk ya. Ben bu çocukla ne yapacağım ya? Biraz gezmeye götürem. Yağmur yağıyor ama. Şemsiyem buradaydı. Ay bir şemsiyem nerede? Şurada olması lazım. Aldım. Çocuğum şimdi hem şemsiye hem seni nasıl tutacağım ben ya? Kim be? Hello. Arkadaşlar biz geri düşündük, arabayla gideceğiz. Çünkü hava çok soğuk. Anam. Çocuğumu da oturtturdum oraya, otursun o. O ne lan? He. Kızım nereye gidek? Yemek yemeye gidek. Ben seni... Ay oğlum ya. Oğlum yemek yemiyorum senin yüzünden. Gidek bari yemekçi de yemek yiyek. Hava da soğuk, dışarıda yemeyiz. İçeride yeriz. Artık ne yapalım? Arabayı bir yere park edeyim. Oy çok ağlıyor.
Çocuğum ağlama ya. Çocuk arabasıyla girmek yasak. Tamam ya. La çocuğum kız olmuş. Of, ben buraya oturayım da. Hanımefendi çıkar mısınız? Geçin başka yerde oturun. He tamam o zaman. Yemeğinizi alırsınız. Tamam şu çocuğumu şuraya koyayım. La. Çocuğum. Neyse onu oraya koyayım da. Çocuğum sosisli yiyelim. Yiyebilir miyiz sosisli? Lan şimdi çocuğu kaçırırlar. Arkadaşlar çocuğu unuttum. Arkadaşlar çok ağlıyor, öldüreceğim ben bunu ya. Neyse öldürmeyelim, yazık olur. Çocuğum senin yüzünden yemek diyemiyorum. Neyse yedim. Parayı da ödedim. Hadi görüşürük. Hadi görüşürük çocuğum. Bana da bir şey bırakmadı. Bırakayım şöyle, otur orada. Vallahi yağmurlu çocuğum, şimdi üşürsün çocuğum diyorum. 2 saatten beri zaten sana. Şimdi üşürsün. <coughs> O yüzden maalesef bugünlük gezmek de bu kadar. Ay. Vallahi çarpıyorduk. Evet hemen koyayım. Öbür garajı benim garaj zannettim arkadaşlar. Neyse. Gel yavrum. Lan kapı açmıyor. Lan ikiz çocuğum olmuş arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor lan dışarıda? Tövbe estağfurullah. Ay çocuğum üşüdün mü? Yani ağlıyor arkadaşlar. Hep ağlıyor. Vallahi bana bu kafayı yedirttirecek. Bismillahirrahmanirrahim. Kasamı soydular. Arkadaşlar kasamı soydu. Ya ama ya. Arkadaşlar gerizekalının biri, tövbe estağfurullah. Geldi kasamı soydu. Bir daha kapımı açık bırakmayacağım. Canım çocuk. Bir oturamadık, yemeğimizi yiyemedik. Lan sen gene mi sıçtın? Arkadaşlar bu çocuk hep sıçıyor diye sıçmaması için her like bir sıçmama olsun. <laughs> Gel yavrum gel. Aferin. Aa, bak komşunun kızıyla yatarsın <laughs> artık. Aa, bak yağmur durdu. Biz eve gelince yağmur durdu. Komşunun kızıyla yat ya da yapma, atayım onu gitsin. Neyse ben biraz kitap okuyacağım. Arkadaşlar okula gidiyorsa bir kitap okuyalım yani. Bakayım dışarıya. Çocukların ağlama seslerini duyamam çıkarsam ama ben yine de çıkmak istiyorum.
O tertemiz hava ya. Şurada bir oturayım da öyle kitabımı okuyayım. Ana ana. Siteye bakak. Vallahi bugün de çok güzel bir gün. Ama çocuğum ağlamasa arkadaşlar daha güzel olacak. Her like çocuğuma bir tokat olsun. <laughs> Anam ağlıyor koşmamızdan. Annemi. <laughs> Arkadaşlar çocuk yine ağlıyor. Tokat diyor ağlıyor. Tamam oğlum tamam gel tamam. Ağlama oğlum ya. Allah Allah. Hele gidelim biz bir aşağıya. Bu acıktı mı ne arkadaşlar? Bakalım dolapta neler varmış. Yok dondurma olmaz benim çocuğum. Ne kapıyı örtek. Anam benim çocuğumun süt şeyi nerede la? La la. He. Çocuğumun sütlüğünü buldum. Çocuğum bak ben içiyordum senin yüzünden. İç kız. Hava çocuğum bak yüzüne geliyor elime ama ne olacak? İyi, tamam oğlum. Tamam tamam çocuğum. İç oğlum iç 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 iç. Hoppa bitti. Şimdi oğlumu buraya koyam yat. La çocuğu almadan oraya nasıl koyayım? <laughs> Neyse. Le çocuk kayboldu. Ben çocuk hey. Koydum çocuğumu oturayım. Vallahi bugün gerçekten çok yordu ben bu çocuk. Çocuğum yeter ya. Neyse gel. Hava artık sıcakladı. Seni şöyle bir tur attıram, gezdirem. Tamam mı çocuğum? Anca ağlay. İyi oturayım. Neyse. Döveceğim seni çocuğum. Ağlama artık ağlama. Allah'ım çocuğum tamam. Tamam çocuğum. Metrobüse binip gideceğiz. Oğlum ya. Sus bir ağlama artık. Metrobüse binip gideceğiz işte. Oh. Üf, gideyim ben şuraya ya. Üf, vallahi artık bıktım, yemin ederim bıktım ya. Geldim inebilirim. Şimdi bir yukarı çıkayım. Oh sonunda geldim buraya. Gel oğlum seni birazcık Sallayayım şöyle. Hop, bir iki, bir iki. Sen salla. Anam selamünaleyküm komşu. İyiyim komşu, sen nasılsın? Ben deyim komşu, her çocuğu bindirdim. Çok hızlı hızlı da şey yapıyor. He tamam komşucuğum tamam. Komşu ben çocuğu alıp gideyim. Yeter bu kadar. Ay. He aldım çocuğumu. Hadi görüşürüz komşu. Sen anca ye ya. Oğlum ben kendime bakım yaptıracağım. Sen burada bekle. Tamam mı oğlum? İyi. Çocuğum senle hiçbir yere gidemiyorum ya. Ya alt üstü bir şurada oturacağım. He, otur şurada aferin. İyi. İyi tamam oğlum sus. Valla çok güzel oğlum hanımefendi. Çok sağ olun. Teşekkürler. Gel çocuğum. Çocuğum çok sağ ol. Çok akıllı durdun gerçekten. Evet arkadaşlar, benim çocuk bakma videom bu kadardı. Biliyorsunuz ki bu videoma 20 like falan gelirse bu videonun, yani bu serinin iki, yani part 2'sini de çekeceğim. Bu arada abone ol, 500 alalım. 500'e çok yakınız. Hepinizi seviyorum. Bu arada 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Görüşürüz. Bay bay.